İnsanoğlu dört türlü davranıyor. İmam Gazali Hazretleri işaret ediyorlar. Öveni över, sövene söver. Birinci sınıf. Hayvan ahlakıdır diyor. <laughs> Öveni över, onu dost ittihaz eder, dost kabul eder. Sövene de düşman olur.
İnsani bir refleks biçimi değildir.
Karşısına gelir. Bu hayvan ahlakıdır diyor. Üstünde insanlığa yükseliyoruz ikinci, alttan ikinci. Övülmek hoşuna gider, yerilmek gücüne gider ama teraziyi denk tutar. Adaletten sapmaz. Övdü diye dost olmaz. Beni ya hiç beni övmüyor filan. Yerdi beni diye düşman olmaz. Adil davranır. İşine gelmese de. Salih Müslüman ahlakı. 3. Evliyanın ahlakı. Öven, söven müsavi. Hiç etkilenmez. Donmuş deniz gibi. Hiç. Övsen de etkilenmez, sövsen de, yersen de. Dördüncüsü havasul havas. Seçkin evliyanın ahlakı. Övülmekten rahatsız olur. Birisi onu tenkit ederse müteşekkir olur. Memnun olur. Başta söylediğimiz gibi sana söylediği kötü sıfat sende varsa düzeltmiş olursun o sayede. Ne kadar güzel bir şeydir bu. Yoksa da bir zararın yok yani, olmayan bir kötülüğü söyledi. Tamam, ne zararı? Sevap bile kazanırsın yani.